En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün 4 Nisan 2024 Perşembe. Ben Ferhan Koseoglu. Günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Haber başlıklarına geçeceğiz. Geçmeden küçük bir hatırlatma. Yayınlarımızı izlemeye başlarken beğeni tuşuna basarak başlarsanız çok memnun oluruz. Tabii bu aynı zamanda bu haberlerin size ulaştırılmasını sağlayan büyük bir ekibimiz var. Onlar adına da sizden bu talebi yapmış olalım. Sizin bu küçük desteğiniz bizi daha fazla insanın görmesini sağlayacak. Bu küçük ricadan sonra geçelim günün sıcak başlıklarına. Evet, yine gündemde önemli gelişmeler var bizleri bekleyen. Bugün sizlerle neleri konuşacağız? Almanya'da ırkçı polisleri sizlerle konuşacağız bugün. Çünkü önemli açıklamalar var. Tehlike her zamandan daha büyük ifadeleri var. Önemli gelişmeler, 400 polisle ilgili bir soruşturma yürütülüyor. Hepsini birazdan detaylı olarak sizlerle paylaşacağız. Diğer bir gelişme ise bununla paralel olarak maalesef camilere saldırılar sürüyor. Ramazan ayında da saldırılar durmadı. Onlara da bakacağız. Yine günün en acı haberi. Maalesef 4 yaşındaki bir kız çocuğu ailesiyle gittiği markette bıçaklandı. Nedeni de haber bültenimiz olacak. Emeklilerle ilgili bir haberimiz var. Emekliyken rahat yaşamak için ne kadar kazanmanız gerekir çalışırken? Bunun araştırmasını yaptık. Birazdan sizlerle paylaşacağız. Bugün çilekle ilgili önemli bir haberimiz var. Almanya'daki çilekler, satılan çilekleri inceleyen bir testi araştırdık ve maalesef bu testin sonucu ürkütücü. Ürkütücü diyorum çünkü satılan çileklerde kanserojen maddeye rastlandı. Onu da aktarmış olacağız. Yine bugün Türk Hava Yolları'nın rekor düzeyde bir karı var. Açıkladı yeni rakamlara göre. Onun detayları da haber bültenimizde. Tüm bu başlıklar için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Almanya'da ırkçı polisler ülkenin en büyük sorunlarından biri olmaya devam ediyor. Ülkede hali hazırda görevde olan 400'den fazla polis hakkında aşırı sağ görüşlü oldukları şüphesiyle soruşturma yürütülüyor. Almanya'da tehlike her zamandan çok daha büyük. Evet, bunu ben söylemiyorum. Almanya Federal Meclisi Federal Polis Komiserinin ifadeleri bu. Polis komiserine göre aşırı sağcıların kasıtlı olarak polisi istikrarsızlaştırmaya çalıştığı bir zamanda yaşıyoruz. Ayrıca tehlike her zamankinden çok daha büyük.
Almanya'da emniyet teşkilatları içinde halihazırda görevli olan 400'den fazla polis memuru hakkında aşırı sağ görüşe sahip olduğu şüphesiyle soruşturma yürütüldüğü bildirildi. Eyaletlerde görevli 400 polisin aşırı sağ görüşlü olduğu ya da çeşitli komplo teorileri ürettikleri şüphesiyle soruşturma veya disiplin soruşturması geçirdikleri belirtildi.
Araştırmada Berlin, Mecklenburg-Batı Pomeranya, Bremen ve Thüringen olmak üzere 4 eyaletten güncel rakamlar sağlanamadığı için söz konusu sayının çok daha yüksek olabileceği aktarıldı. Ülkenin en kalabalık eyaleti olan Kuzey Ren-Vestfalya İçişleri Bakanı Herbert Reul, araştırmacılara yaptığı açıklamada anayasa temelinde hareket etmeyen, bunun yerine aşırılıkçı görüşlerin peşinde koşan polis memurları demokrasi ve hukukun üstünlüğü açısından büyük bir tehlikedir ifadelerini kullandı ve bu tür kişilerin polislik mesleği için başvurmaması gerektiğini vurguladı. Alman Federal Meclisi Federal Polis Komiseri Uli Grösch ise muazzam bir tehdit potansiyeli gördüğünü ifade ederek aşırı sağcıların kasıtlı olarak polisi istikrarsızlaştırmaya çalıştığı bir zamanda yaşıyoruz. Tehlike her zamankinden daha büyük. Tüm ülke için ve dolayısıyla bu polis için de geçerli değerlendirmesinde bulundu.
Tabii aşırı sağcı polislere yönelik Almanya'da bir soruşturma yürütülüyor. Tehlikeyle ilgili az önce siyasilerin yaptığı açıklamalara da yer verdik. Buna paralel olarak maalesef camilere yönelik saldırılar da sürüyor, Ramazan ayında da sürüyor. Almanya'da İslamofobik ve ırkçı saldırılar mübarek Ramazan ayında da durmadı. Hessen'da iki cami İslamofobik saldırıların hedefi oldu. Bir camiye hedef alan taşlı saldırıda caminin pencereleri kırıldı. Diğer caminin ise duvarlarına İslamofobik yazılar yazıldı. Henüz suçlular yakalanamazken polisin başlattığı soruşturma sürüyor.
Almanya'nın Hessen eyaletinde bulunan iki cami İslam karşıtı saldırılara maruz kaldı. Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece meydana gelen saldırıların birinde kimliği belirsiz kişiler Pfungstadt'taki bir caminin duvar ve pencerelerine İslam karşıtı ifadeler yazarak kayıplara karıştı. Cumartesi gecesi de kimliği belirsiz kişiler Neustadt'taki başka bir caminin pencerelerine taşla saldırdılar. Caminin bir penceresi kırılırken diğer iki penceresi ise taş atışları sonucu zarar gördü. Polis her iki olayla ilgili soruşturma başlatırken ırkçı saldırganlar hala yakalanamadı. Yaşanan ırkçı saldırılar Müslümanlar arasında korku ve endişe oluştururken, Müslüman yetkililer saldırıların sorumlularının en kısa sürede yakalanmasını ve gerekli cezaların verilmesini talep ediyorlar.
Almanya'da ailesiyle alışverişe giden 4 yaşındaki bir kız çocuğu markette alışveriş esnasında hiç tanımadığı bir kişi tarafından bıçaklanarak ağır şekilde yaralandı. Polis saldırganın 34 yaşında ve saldırdığı küçük kız ve ailesini hiç tanımadığını açıkladı. Olayla ilgili başlatılan soruşturma sürüyor.
Almanya'da 34 yaşındaki bir adam süpermarkette tanımadığı 4 yaşındaki bir kız çocuğuna bıçakla saldırdı. Saldırı sonrasında ağır yaralanan 4 yaşındaki kız çocuğu hastanede tedavi altına alındı. Olay Almanya'nın İsviçre ve Avusturya sınırı yakınlarındaki Wangen kasabasında meydana geldi. Ailesiyle alışverişe giden küçük kız çocuğu süpermarkette hiç tanımadığı bir kişi tarafından bıçaklandı. Polis tarafından yapılan açıklamada saldırganın önce kendisini bıçakladığı, daha sonra da 4 yaşındaki kız çocuğunu bıçakladığı bildirildi. Görgü tanıklarından birisinin adamın kıza saldırdığını görmesi üzerine saldırganın üzerine giderek elinden bıçağı aldığı, saldırganın polise herhangi bir direniş göstermediği de bildirildi. Polis, aileyle hiçbir tanışıklığı olmayan adamı gözaltına alırken olayla ilgili başlatılan soruşturma sürüyor.
Almanya'da emeklilerin büyük çoğunluğu, neredeyse %40'ı fakirlik sınırının altında yaşıyor maalesef. Emekliyken para derdi olmayanların oranı ise çok az. Hani derler ya, bir elin parmaklarını geçmiyor. İşte o kadar. Emeklilerin sadece %3.2'si 2100 Euro'nun üzerinde maaş alıyor. Peki emekli olunca rahat yaşamak, şöyle 2500 Euro maaş almak için çalışırken ne kadar maaş almanız gerekiyor? Bu sorunun cevabını aradık. İşte rahat bir emeklilik için çalışırken almanız gereken o maaş.
Almanya'da 2500 euro emekli maaşı almak için ne kadar kazanmalıyım? Bu yaşlılık dönemini yüksek bir maaşla geçirmek isteyen pek çok kişinin merak ettiği bir soru. Ancak Alman Emeklilik Sigortası'nın 2021 istatistiklerine göre emeklilerin sadece %3,2'si 2100 Euro'nun üzerinde maaş alıyor. Almanya'da emeklilik maaşı hesaplaması sosyal güvenlik primlerinin ne kadar süre ve ne kadar yüksek miktarlarda ödendiğine bağlı. Ödenen her prim emeklilik maaşını belirleyen puanlara dönüştürülüyor. Yapılan hesaplamalara göre emeklilikte ayda 2500 euro maaş alabilmek için gereken brüt maaş miktarı ise batıdakiler için 5610, doğudaki eyaletlerdekiler için ise 4993 euro. Almanya'da birçok vatandaşsa bu maaş seviyesine ulaşamıyor. Almanya'da emeklilikte 2500 euro maaşı gören kişilerin toplam sayısı ise 20 milyon emekli arasında 135.700 kişi.
Evet, 2500 tabii ki emekli olunca alınca insanlar rahat eder, çok daha iyi olur. Ancak bırakın 2500'ü, 1500 euronun üzerinde emekli maaşı alan emekli sayısı bile çok az Almanya'da. Az önce haberde de bahsettik. %40 emeklilerin %40'ı fakirlik sınırının altında yaşıyor. Yani ortalama 1200 euro maaş bile alamıyor. Öyle ki 1000 euronun altında emekli maaşı alan milyonlarca insan var. Yani onun için 2500 elbette çok güzel bir rakam ancak o kadara gelmeden şöyle 1500 euro alan emeklilerin sayısı bile Almanya'da çok az. Onun için emekli maaşı ile ilgili tabii ki bir düzenleme gerekiyor. Bunu da sık sık yayınlarda dile getiriyoruz. Şimdi dünkü yayında sizlere enflasyondan bahsetmiştik. Almanya'da enflasyon düşüyor demiştik. Ancak vatandaş bu konuda ne düşünüyor diye de size sormuştuk. İzleyicilerimize sormuştuk. Sizden birçok yorum aldık. Şöyle bazılarına kısaca bakmak istiyorum. Mesela bir izleyicimiz Serkan Doğan isimli bir izleyicimiz demiş ki Türk marketine gittim, enflasyon düştüğünü hiç hissedemiyoruz demiş. Mesela kıymanın fiyatına değinmiş, 7.99 Euro'dan 14.99 Euro'ya çıktığını belirtmiş. 14 Euro, 15 Euro olduğunu bahsetmiş. Tabii et fiyatları bambaşka bir mesele. Almanya'da son dönemde et fiyatlarındaki artış malumunuz. Onunla ilgili henüz bir düşüş biz gözlemlemedik. Onunla ilgili bir haber de paylaşmadık. Maalesef et fiyatlarındaki artış sürüyor. Ona vurgu yapalım. Diğer bir izleyicimiz de yine Türk marketlerinden bahsetmiş. Her şey aşırı pahalı ifadelerini kullanmış. Yine mesela başka bir izleyicimiz de elektriğe, gaza sürekli zam geliyor. Nasıl enflasyon düşüyor diye sormuş. Yani genel itibariyle mesela bir izleyicimiz Emine Hanım, o da demiş ki daha önce yeşil soğanı bu mevsimde 49 sente alıyordum. Şu anda 69 sent, hiçbir düşüş de görmedim demiş. Tabii bununla ilgili birçok yorum var. Görünür de vatandaş bir düşüş hissetmiyor. Onu da biz de tabii belirtelim. Evet, açıklanan veriler var ancak vatandaşın verisi enflasyonun düştüğünü göstermiyor. Onu da gözlemlemiş oluyoruz sizlerin yorumlarıyla. Umarız ilerleyen dönemde bu yayınlanan istatistikler vatandaşın cebine de yansır. Öyle de bir temennide bulunalım. Şimdi geçelim önemli bir habere. Almanya'da çilek sezonu başlıyor malum. Marketlerde, pazarlarda da çilekler raflarda yerini almaya başladı. Tabii ki çilek hepimiz için bahar ve yaz aylarının vazgeçilmez bir meyvesi. Çocukların da en sevdiği meyveler arasında, ancak maalesef üzücü bir haberimiz var. Özellikle sezon başlamadan satılan çileklerin birçoğunun üzerinde kanserojen madde de dahil birçok zararlı kimyasala rastlandı. Böcek ilaçları tespit edildi. Uzmanlar özellikle çilek tüketiminde mevsimin beklenip yerli çileklerin tüketilmesini öneriyor.
Almanya'da mevsiminden erken marketlerde satılan çileklerde böcek ilaçları tespit edildi. Ökotest tarafından yapılan testlerde ayrıca piyasada bio olarak satılan çileklerde izin verilen sınırı yarıdan fazla aşan miktarda spinosad sprey maddesi ortaya çıktı. Laboratuvarlarda yapılan test sonuçlarına göre Almanya'da piyasada satılan 14 farklı çilek markasının 8'inde böcek ilacı kontaminasyonu çıktı. 6 çilek çeşidinde ise böcek ilacına rastlanmadı. Bazı marketlerde satılan çileklerde 7 böcek ilacı tespit edildi. Böcek ilaçları arasından daha zararlı bir mantar ilacı olan ve aslında Avrupa Birliği'nde yasaklanmış bulunan etrimol maddesine de rastlandı. Çilek testlerinde bir diğer böcek ilacı silumetofen de tespit edildi. Öte yandan çileklerde ayrıca kanserojen olduğu bildirilen çilek küllenmelerine karşı kullanılan bupramate ilaçları da bulundu. Uzmanlar çilek hasat döneminin Mayıs sonuna başlayıp Temmuz ortalarına kadar devam ettiğini belirterek vatandaşları yerli çilekleri beklemeleri konusunda uyardı.
Evet, gerçekten her meyveyi zamanında tüketmek en doğru olanı herhalde. Çilek mevsiminde çileği tüketmek. Özellikle çilekle ilgili maalesef bu hormonlu ürün, işte yurt dışından gelen çileklerde değişik kimyasal ürünler, bunu sık sık duyuyoruz. Mevsiminden önce bu meyveleri tüketmek ne kadar sağlıklı? En doğru bilen uzmanlar, uzmanların yorumu da bu şekildeydi. Biz de onu sizlerle paylaşmış olduk. Önemli bir testti. Çilek malum hepimizin vazgeçilmez tercih ettiği meyvelerden birisi. Onun için bu önemli ökotesti de sizlerle paylaşmış olduk. Türkiye'nin milli havayolu Türk Hava Yolları'nın 2023'teki karı belli oldu. Dünyada en fazla yolcu taşıyan hava yollarından biri olan THY'nin geçen yılki karı bir önceki yıla göre %244 artarak 4.7 milyar euro oldu.
Türk Hava Yolları 2023 yılına ait mali sonuçlarını duyurdu. Alınan verilere göre şirket net karını bir önceki yıla göre rekor bir oranda %244 artırdı. Şirket 2023 yılında 4.7 milyar euro kar elde etti. 2022 yılındaki kar 1.36 milyar euro olmuştu. Kamuoyu Aydınlatma Platformu açıklamasıyla Türk Hava Yolları'nın 2023 bilançosu paylaşıldı. Buna göre tüm iştirakleriyle birlikte geçen yıl 14,55 milyar euroluk ciro yapıldı. Net karı ise 4.7 milyar euro olarak gerçekleşti.
7 uçakla birlikte Boğaz turu için
Bilançoda borçları incelendiğinde 242.7 milyar lira olurken toplam varlıkları 1 trilyon 50 milyar 91 milyon lira oldu. Satışlardan elde edilen gelir 504.3 milyon lira olurken brüt karı %58 artışla 119.4 milyar lira oldu.
Yeni havalimanına dönüyoruz.
Türk Hava Yolları geçen yılı 106 milyar lira net karla tamamlamıştı. Şirketin 2022 yılı net karı 47 milyar 429 milyon lira olarak gerçekleşirken, bu yılki artışla Türk Hava Yolları net karını %244 oranında artırmış oldu.
En gurur duyduğumuz notalar.
Evet, Türkiye'nin bayrak taşıyıcı havayolu şirketi Türk Hava Yolları'nın elde ettiği bu kar tabii ki hepimizi gururlandırıyor. Hoşumuza da gidiyor. Önemli bir kar oranı açıklandı. Türk Hava Yolları'nın son yıllarda dünyada gelişen bir marka olduğu hepimizin gözlemlediği bir husus, aşikar bir durum. Ancak tabii Avrupa'da yaşayan Türk vatandaşlarının da mağdur olduğu bir konu var. O da özellikle yaz sezonunda bilet fiyatları malum. Hepimizin malumu maalesef 4 kişilik bir aile, 2 çocuğu olan bir ailenin Türkiye'ye gidiş geliş masrafları yaz döneminde 3000 euroyu geçiyor. Evet, bu kar oranı hepimizi gururlandırıyor, mutlu ediyor. Ancak Türk Hava Yolları'ndan, Türkiye'nin milli havayolu şirketi Türk Hava Yolları'ndan Avrupa'da yaşayan Türk vatandaşlarının bir beklentisi de var. Özellikle yaz sezonunda bu fiyatlarda en azından Avrupa'da yaşayan Türk vatandaşlarına yönelik bir kampanya ya da ailesi olanlara ilgili bir indirim planlanabilir mi? Bununla ilgili bir çalışma yapılabilir mi? Çünkü bilet fiyatları pahalı olduğundan dolayı memleketine, Türkiye'ye gidemeyen insanlar var. Biz de bununla ilgili geçtiğimiz haftalarda bir soru sormuştuk. Bize de çokça yorum geldi. Bilet fiyatlarından dolayı annesini babasını göremeyen insanlar var. Onun için yaz dönemi için bir çalışma yapılabilir mi? Bununla ilgili biz de buradan bir talepte bulunalım. Yaz döneminde Avrupa'da yaşayan Türk vatandaşlarının memlekete gidebilmesi adına bir çalışma yapılabilir mi? Bununla ilgili tabii Türk Hava Yolları'nın belki bir araştırma, bununla ilgili bir ilerleyen dönemde kendilerinin bir çalışma yaptırması mümkün olabilir. Bunu da buradan bahsetmiş olalım. Böyle bir çağrıyı da yapmış olalım. Bu haberle de bugünkü yayınımızı sonlandırmış olalım. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.